Bilim insanları 60 yıldır mobbing üzerine araştırmalar yapıyor. Bu sayede elimizde aslında mobbingle ilgili bir reçete var. Adım adım kimlerle, hangi koşullarda, ne gibi olaylar sonucu mobbing oluşur biliyoruz. İlk ihtiyacımız olan şey genellikle stres altında kalmış kırılgan egolu bir alfa karakter ve bu alfa karakterin egosunu zedeleyecek rekabet, baskı, endişe gibi bir duygu hissetmesi. Mobbingin ikinci adımı ise bu alfa karakterin zorbaya dönüşeceği güce veya ona destek olacak bir moba sahip olması. Mesela yönetici yetkileri olabilir, kıdem olabilir veya etrafında herhangi bir sebeple bir araya gelmiş ama sonradan klikleşmiş bir grup olabilir. Klikle grup farkını ayrıca araştırabilirsiniz. Son adım ise bu zorba kişi veya kliki tetikleyecek bir stres ve baskı unsuru olması. Bazen iş stresi, bazen rekabet, bazen düpedüz ego olsun. Bu zorba lider veya klik bir endişeyle tetiklendiğinde artık fiilen mobbing başlıyor. Bu adımlara dayanarak size önerim uyanık olmanız ve mümkünse mobbingi daha gelişinden fark edip başlamadan önlem almanızdır. Çünkü başladıktan sonra çözümü maalesef çok daha sert olacak. Çalışan, yönetici veya girişimci olarak iş hayatımda yaşadığım en karanlık deneyim kendi şirketimde mobbinge uğradığım dönemdir. Üniversitede bir dönem sıfır not ortalaması getirdim. 15 ay işsiz ve yalnız kaldım. Batma korkusu yaşadım, sevdiğim birisini işten çıkarmak zorunda kaldım. Ama hiçbirisi mobbinge uğrayarak yaşadıklarımla yarışamaz bile. Mobbing vakalarının çoğu yukarıdan aşağıya doğru olsa da eşitler arasında mobbing de çok yaygın. Nadiren de aşağıdan yukarı olabiliyor. Yukarıdan aşağıya mobbingi çoğumuz çok iyi biliyoruz. Baskı ve aşağılama ağırlıklı oluyorlar. Yatay mobbing ve aşağıdan yukarıya yapılan mobbingde ise daha çok iş odaklı. Mesela yapılan işe dahil etmeme, engel olma, bilgi saklama veya konuşulanların aksini uygulama gibi hareketler görüyoruz. Böyle olunca da işlerin aksaması da ayrıca kaçınılmaz oluyor. O yüzden mobbing konusunu düşünürken sadece yukarıdan aşağıya zorbalık olarak değil, eşitler arasında veya aşağıdan yukarıya doğru da mobbing kurbanı olunabileceğini hatırlamanızı öneririm. Mobbing önlemenin en iyi yolu erken teşhis. Yani süreç içerisinde mobbinge evrilebilecek ortamı önceden fark ederek aslında mobbingi yaşanmadan önlemek mümkün. Öncelikle hiçbir zorbanın zorbalık yaptığını fark etmemesi gibi mobbing uygulayanlar da aslında yaptığı kötülüklerin farkında değil. Çoğu zaman sorsan ya kendilerini koruyorlar, ya var olan yetkilerini kullanıyor ya da verilen görevi yapıyorlardır. Bu yüzden ileride zorbalık yapacak kişinin veya grubun silkelenip kendine gelmesi bana göre mümkün değil. O yüzden olası kurbanların gidişatı fark etmesi, önlem alması, mümkünse daha üst yönetimin devreye girmesi ve idealinde de bu grubu dağıtması ve zorba kişinin yetkilerinin azaltılması sorunu çözecektir. Ama grup veya zorba yönetici aynen hayatına devam ediyorsa son çare olarak da mobbingi tetikleyecek stres unsurları ortadan kaldırılmaya çalışılabilir. Örneğin yukarıdan gelen baskı azaltılabilir. Varsa ekibin endişeleri veya sorunları çözülmeye çalışılabilir. Zorba lider veya grup büyük bir stres yaşamadığı sürece zaten olaylar mobbinge henüz dönüşmeyecektir. Ve bu da belki geçici bir çözüm olabilir.
Bir mobbing vakasında yöneticisi olduğum ekipte yaşanan mobbingi ben fark edemedim. Başka bir vakada da kendi ekibimin bir kısmı tarafından ben mobbinge uğradım. Bu iki süreç bana öğretti ki mobbingi aslında en kolay çözecek kişi üst yönetici. Mesela mobbingi başlamadan önleyebilmek için oluşan klikleri fark edip dağıtmak veya zorbalaşma eğilimindeki yöneticiyi güçlerinden arındırmak sadece ve sadece üst yönetimin yapabileceği bir şey. Veya alfaların zorbaya, grupların kliklere dönüşmesine yol açan mobbingin o son tetikleyicisi stres ortamını doğru adımlarla yumuşatmak da yine üst yönetim yapabileceği bir şey. Son olarak da artık mobbing başladıktan sonra literatürde mobbing için bilinen tek çözüm olan tıpkı kanserli dokunun alınması gibi mob veya zorba yöneticinin ortadan kaldırılması da sadece ve sadece üst yönetimin yapabileceği bir şey. Bunları yapmayan bir üst yönetim varsa da mobbing kurbanları için yapılabilecek şey zorbayı yüzleşmeye zorlamak. Zorbayla açıkça yüzleşmek, konuyu bir üst yönetime çıkarmak, herkese duyurmak, dışarıdan destek almak gerek. Mobbing devam ediyor. Üst yönetim de bunu çözmüyorsa da artık son iki seçenek ya mücadele ederek mobu dağıtmaya çalışmak ya da ne haliniz varsa görün deyip oradan ayrılmak. Mobbingi kansere gerçekten çok benzetiyorum. Mesela kanserli hücrenin etrafındaki dokuya yayılması gibi mobbingde de etrafında toplanan grupla klikleşen bir alfa zorba var. Mesela kanser gibi mobbingi de önlemenin en iyi yolu erken teşhis koyabilmek. Mesela çok ilerlemiş kanser vakalarında son çare olarak ameliyatla kanserli dokunun alınması gibi mobbingde de bilinen tek çözüm zorba yönetici veya mobun komple kesilip atılması. Mesela kanser sadece bir dokuda tek bir organda bile olsa nasıl bütün vücut çöküyorsa mobbing yaşanan ortamlarda da sadece kurbanın değil, mobbing yapan kişiler de dahil ortamdaki herkesin aynı şekilde huzursuzluğu ve mutsuzluğu hissetmesi. Ve son olarak da en kötüsü kanserin çözülmedikçe tekrar tekrar yayılması gibi çözülmeyen mobbingin de yeni kurbanlarla tekrar tekrar ortaya çıkması yüzünden mobbingi iş hayatının kanseri olarak görüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoya yorum bırakmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.